Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte sitres topu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bunu dolduracağım. Birazcık dolu, yani videodan başlamadan önce doldurduk. Hemen doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, doldurup geldik, hemen çıkartıyorum. İçini görebiliyor musunuz? Kameraman. Dış ses. Şöyle buradakileri aşağı indireyim ki. Ya biraz daha mı doldursak? Ne yapsak ya?
Bilmem.
Bence oldu oldu aynen. Böyle birine sinirlendirir mi? Çok mu streslisin? Sakın geçsin bitsin arkadaşlar. Hemen. Ama şu anda benim elim battı gördüğünüz gibi. Bağlayamıyorum, vıcık vıcık. Ay.
Bence biz bağlayıp gelelim.
Evet arkadaşlar, ellerimle.
Ben kapatayım.
Evet arkadaşlar, geldik. Hemen arkadaşlar biz bir keresinde bu videoyu çekmeden önce de denemiştik. Çok büyük yaptık. O yüzden patladı, her yer mahvoldu. O yüzden biz küçük yapmak istedik bu videomuzda. Yani bu sefer. Bakın.
Pembe gözüküyor.
Evet. Diş macunu pembe olduğu için. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir diğer videomuzun ne olsun diye karar vermek istiyorsanız yorumları açınız arkadaşlar. Görüşürüz.